Çiğ çiğ patlatır daha doğrusu. Bunlar... Ne oluyor lan? Dur! Git buradan diye bir ses geldi. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece 3'te Minecraft'ta Creeper Seed ile gireceğiz arkadaşlar. Ve gece 3'te Minecraft'ta Creeper Seed ile girdiğinizde böyle Creeper'ın bir şeyler olup evinize geldi falan söyleniyor arkadaşlar. Ben de sizin gibi önce inanmadım ve şimdi bakacağım hani olacak mı diye. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Creeper Seed ile Minecraft'a gireceğiz arkadaşlar. Minecraft videoların şerefine bu videoya like patlaması istiyorum arkadaşlar. Mutlaka aranızdan like atmayan varsa video şu an like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Özellikle rica ediyorum, bu videoya like atmayı unutmayın. Her neyse, eğer dünkü videomda izlemediyseniz arkadaşlar, eğer izlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra, bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izledikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. O dünkü videoma gelen en iyi 5 yorum şu an ekrana veriyorum. Bakayım, vallahi güzel yorumlar, adamsınız. Siz de dostlarım gibi videomda bulunmak isterseniz bu videonun altına yorum atın ve bir sonraki atacağım videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu kaçırmamak için de aranızda kanalıma abone olmayan varsa abone olsun. Abone olanlar da zili açarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi benim Instagram hesabım var. Aha da şurada, takip ederseniz çok sevinirim. Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. O kadar. Takip eden adam. DM'lere cevap veriyorum bu arada Instagram'da. DM atarsanız DM'inize cevap veririm. O kadar. Şimdi arkadaşlar ben Minecraft'ı açıyorum. Ve Minecraft'ta Creeper Seed'e girdiğimizde bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Eve gerçekten Creeper gelecek mi falan, ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Ya anket koyarım. İ butonuna anket koyarım arkadaşlar. Bu saatler arasından hangisini istiyorsanız oylamaya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Create New World dedim arkadaşlar. Dünyanın ismini Creeper koyabilirsiniz. Sizin istediğinize bağlı. Dünyanın ismini sıkıntı yok. İstediğinizi koyabilirsiniz. Fakat dünya seed'i kısmına, aha da bu kısma, buraya Creeper yazıyorsunuz arkadaşlar. Bonus şanda istiyorsanız açın, istiyorsanız açmayın. Buraya Creeper yazıyorsunuz arkadaşlar. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Create New World diyerek dünyanıza giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece seed'e Creeper yazmanız gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Aranızda hala videoyu beğenmeyen, kanalıma abone olmayan varsa şu anda bekliyorum. Videoyu beğensin. Kanalıma abone olsun olmayanlar varsa. Tamam. O sırada dünyaya girdik zaten. Şimdi dünyamıza girdik arkadaşlar. Gayet normal bir Minecraft dünyası gibi gözüküyor değil mi şu an? Yani şu an gayet normal arkadaşlar. Sadece bu dünyada o kadar çok Creeper var ki hani Creeper Seed'e girdiğimiz için her yerden Creeper çıkabilir arkadaşlar şu anda. Bu seed'den kaynaklanıyor ve o kadar çok Creeper göreceğiz ki böyle ortalık yerlerde spawnerlar bulabiliriz. Spawnerları biliyorsunuz arkadaşlar, madende yerin altında oluyor ve belli şeyler oluyor. Hani zombi falan oluyor, örümcek oluyor. Ama bu şekilde, yani bu seed'de oyuna girerseniz dünyanın, atıyorum, aa şurada bir tane Creeper lan buldum sandım. Mesela bu seed'de Creeper Seed ile gece 3'te girerseniz oyuna, şurada bir anda Creeper spawnları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Bakalım göreceğiz. Burada bir maden varmış. Madene inelim bakalım. Creeper kardeş var mı? Maden değil bu arada. Aa, demir var burada. Demiri alabilir miyiz? Alalım demiri. Demiri alalım da Creeper Creeper görürsek şey yaparız. Kendimizi savunuruz ya. Crafting table yapalım. Sonra buradan O neydi lan? Bir şeyler oldu az önce. Ya bu artık ben böyle olan şeyleri çok şey yapmıyorum. Çünkü sürekli garip garip şeyler oluyor. Ben de artık çok garipsememeye karar verdim. Gece 3'te girdiğinizde Minecraft sapıtıyor arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Oh, buradan da güzel demir çıktı ha. Kendime bir tane kılıç yaparım. Kaç tane çıktı? 5 tane çıktı. Bir kılıç yaparım. Ulan bir tane daha olsaydı ayakkabı da yapardım. Acaba azıcık madene insan mı ya? Şuradan azıcık bir madene ineyim. Belki bir demir daha bulurum ha. Bu demirleri buraya koyayım. Pişsin bunlar. Tamam mı? Ulan bir tane daha. Bak şimdi fırın yapıyorum arkadaşlar. Fırın yaptım bak. Bak bak koydum fırını bak buraya. Buraya böyle pişirmeliklerimizi de koydum şeyleri. Aa demir. Tam da aradım işte. Şuraya bir tane. Ana. Vay, buraya gene klasik Minecraft'ın bozulmaları arkadaşlar. Bunlar gece 3'te oluyor. Bunlar artık şey yapmıyorum yani. Çok garipsememeye karar verdim. Tamam. 3 tane daha oldu. Şu torçu da geri alalım da. Ne oluyor? Bir dakika. Az önce de böyle oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Oh, demirlerimiz pişmiş. Çubuklarımızı da pişirelim. Pişirecek kömürümüz yok ya. Bu kadar demirimiz var. Pişirecek kömürümüz yok. Ağaçla pişirelim o zaman. Oh, bak şimdi kılıç yapacağım kendime. Bak bak bak. Jungle ağaçlarını da kullanalım ama bir şey olmaz ya, kullan. Bak şimdi arkadaşlar, eğer bir creeper görürsek beynini uçuracağız şimdi creeper'ın. Böyle kılıcımızı yapalım. Hatta bir tane de kalkan yapalım moruk. Şş, bak bak. Bak bam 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 bam. Minecraft'ta kalkan gelmiş. Çok güçlü kalkan. Kalkan çok güçlü. Çok OP bir şey. Önceden bu kalkanlar yoktu ya benim oynadığım zamanlarda. Ho ho bak. Ho ho. Kalkanım var artık. Burada da demirlerim var. Şimdi kılıcım var. Kaç tane demirim var? 5. Kask yapalım kendimize. Aynen. Bunu da alalım buradan. Hey gel. Şimdi bir tane de kask yapalım arkadaşlar. Creeper'lara ölmeyiz böyle. İyi olur, iyi iyi. Bir tane de şöyle kaskımızı da giydik. Vallahi çok manyak bir şey oldu şu anda. Aslında crafting table'da kırıp gidelim bizce buradan. Bence crafting table'da kırıp gidelim buradan. Şöyle gideriz. Şimdi biz crafting table alacağım şimdi arkadaşlar. Buradan nereye gidebiliriz? Buradan. Wow! Tamam. Creeper gayet normal. Creeper'lar desek daha iyi olur sanırım. Oha! Ne? O ne öyle? Dur dur dur. Bu ne? Dur dur dur. Dur dur, patlama bir dakika. Aa, oha! Ne? Bu ne lan bu kadar? Patlama. Dur. Bu ne bu kadar creeper arkadaşlar? Oğlum bu kadar fazla olduğunu biliyorum. Lan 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 lan. Bunu nasıl öldüreceğim ben bunları? Allah! Öldürün. Hepsini öldür. Arkadaşlar en az 100 tane creeper. O ne lan öyle harbiden?
Allah'ım yarabbim. Bitmiyor bunlar. Kaç tane Creeper var ya? Yav. Arkadaşlar. Her an her yerden kırıp. Da oğlum ya yeter yeter yeter. Yeter be. Ulan dünyayı yok ettiniz anasını satayım. Bu ne lan? Al şunu gidelim ya. Allah Allah Allah. 98 tane creeper çıktı karşıma. Şuna bak. Maden küçücüktü kocaman oldu ya. Allah Allah. Gidelim şuradan abi. Bu ne ya? Arkadaşlar neden o kadar fazla Creeper'ın bir anda birlikte gezdiğini bilmiyorum. Ve Minecraft'ta daha önce böyle bir şey rastlamamıştım yani. Bu kadar Creeper hiç ben görmedim yan yana gezerken. Niye bilmiyorum. Ama en az 50 tane Creeper vardı yan yana yani. Neyse şu inekleri keseyim. Creeper Seed ile girdiğimizden kaynaklanıyor bunlar yüksek ihtimal. Onlar Creeper değil mi? Yoksa ağaç yani şey değil. Bir çiçek falan değil. Creeper değil mi onlar? Optifine'im şu an yüklü değil, göremiyorum. Bunlar Creeper değil mi? Evet onlar Creeper arkadaşlar. Şimdi şu yemekleri alalım. Bunları pişirmeden yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu Creeper'lar niye böyle tarikat halinde geziyorlar arkadaşlar? Yani yorumları yazın. Bunlar, ben böyle bir şey görmedim Minecraft'ta daha önce. Bunlar hiç böyle tarikat halinde gezdiğini görmedim ben. Şuna bakın ya. Allah. Allah oğlum yerin dibine gireceğiz. Oo, dur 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 dur. Dur dur. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben bunların böyle hiç Minecraft'ta birlikte gezdiğini görmedim. Yani tamam 3 olur 5 olur da bu kadar yan yana gezmezler be birader. Bunun bir yüksek ihtimal şeyi var ya. Bu kadar yan yana nasıl geziyorlar oğlum? Başka yok değil mi? Tamam şu inekleri keselim. Ya siz gördün. Ya ama yeter yeter. Görmek istemiyorum ya. Oğlum iyi ki kalkanı yapmışız. Yemin ediyorum kalkanı yapmasak var ya. Bunlar bizim ne öldürmesi şeyimizi, kanıtımızı bulamazlardı. Oha. İneğe bak lan, inek çok hızlı koşuyor lan. Yetişemiyorum ha. Ya siz Minecraft'ta gördünüz mü hiç bu kadar bunların grup halinde gezdiğini? Ben ilk kez görüyorum. Bu Creeper'lar ilk kez bu kadar grup halinde geziyor. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Ev yapsam bunlar evin etrafını sarar sabahları. Evi patlatırlar arkadaş. Ağaç biyomundayız ve ağaç biyomunda hani böyle ağaçların tepesine çıkayım bakalım. Şuradan bir tane lan. Bir tane ağacın şöyle tamam çıktım. Tamam ağacın tepesine çıktım. Bu ağaçların tepesine gideceğim ben. Ağacın tepesinde creeper yoktur herhalde. Yani umarım yoktur.
Çıldıracağım, bu ne oğlum? Bunlar niye böyle geziyor ya? Şuna bak. Oğlum manyak mısınız siz ya? Ana! Bunlar bu çete gibi geziyor bunlar arkadaş. Ben oha! Oha! Creeper köyüne denk geldik. Ben buraya bir düşsem var ya. Bunlar benim çiğ çiğ yer. Çiğ çiğ patlatır daha doğrusu. Bunlar... Ne oluyor lan? Dur! Git buradan diye bir ses geldi. Arkadaşlar git buradan diye bir ses geldi ve bir şey beni ittirdi. Bir şey beni ittirdi. Git buradan dedi, bir şey dedi. Ne oldu ya? Oğlum dur. Ya hadi Creeper'lar bu şekilde geziyor diyelim. Bu ne abi, bu neydi şimdi? Git buradan dedi, bir şey ittirdi beni resmen. Ya bir de zombiler var şimdi etrafta ya. Ne oluyor oğlum? Bu zombi niye bu kadar hızlı koşuyor? Ne oluyor ya? Gideceğim, eşyalarımı alacağım. Bir şey git buradan deyip resmen beni ittirdi ya. Ya hadi tamam Creeper'lar bir şey olsun dünyada, bu kadar grup halinde gezsinler. Bu rastlantı olamaz arkadaşlar. Bu tesadüf olamaz. Bir şeyin beni git buradan deyip ittirmesi bu tesadüf değil yani. Tamam her şey tesadüf ama bu tesadüf olamaz. Eşyalarım nerede şimdi? Orada ya 1500 tane creeper vardır şimdi. Neredeydim ya ben? Nereye gittim ki ya? Oha. Burada XP'lerim var. Tamam. Burada da XP'ler var. Bunlar en az 1500 tane creeper ölmüş burada. Ya bak git, ne olur git. Patlama. Patlama, creeper fobim var artık benim. Kalkanlarım malkanlarım hep patlamış sanırım ya. Hep her şey gitmiş şu an, yok olmuş. Yani patlamanın etkisiyle onlar da patlamış sanırım. Ne oldu ya? Oğlum dur. Ya hadi creeper'lar bu şekilde geziyor diyelim. Bu ne abi, bu neydi şimdi? Git buradan dedi, bir şey ittirdi beni resmen. Ya bir de zombiler var şimdi etrafta ya. Ne oluyor oğlum? Bu zombi niye bu kadar hızlı koşuyor? Ne oluyor ya? Gideceğim, eşyalarımı alacağım. Bir şey git buradan deyip resmen beni ittirdi ya. Ya hadi tamam Creeper'lar bir şey olsun dünyada, bu kadar grup halinde gezsinler. Bu rastlantı olamaz arkadaşlar. Bu tesadüf olamaz. Bir şeyin beni git buradan deyip ittirmesi bu tesadüf değil yani. Tamam her şey tesadüf ama bu tesadüf olamaz. Eşyalarım nerede şimdi? Orada ya 1500 tane creeper vardır şimdi. Neredeydim ya ben? Nereye gittim ki ya? Oha. Burada XP'lerim var. Tamam. Burada da XP'ler var. Bunlar en az 1500 tane creeper ölmüş burada. Ya bak git, ne olur git. Patlama. Patlama, creeper fobim var artık benim. Kalkanlarım malkanlarım hep patlamış sanırım ya. Hep her şey gitmiş şu an, yok olmuş. Yani patlamanın etkisiyle onlar da patlamış.